Sahneye bas.
Yayını başlatıyorum yayını.
Bak orada ne yapacağım biliyor musun? Bak sahneye tıkla oradan. Tam sahne iki. Oraya ne yap biliyor musun? Kapat orayı. Kapat.
Nereden kapatıyoruz? Hah.
Kaynaklara tıkla. Orada ekran yakala ekran yakalama yapma. Oyun yakalama yap direkt. Hatta sen bilin ya.
Yok, zarda oynatacağım ya. Tamam şimdi.
E, ekran yakalama çalışmıyor.
Niye?
Gerekli. Gönder gelsin.
Benim mahalle maçım.
Luis Nani nasıl
Eğer biri sana silah
İnternet. Lan Discord'da ne oldu? Alo. Lan alo. Alo. Hı hı. He. Hele hele. Holo. A. O. Alo.
Efendim.
Heh tamam. Şimdi Topak.
Efendim.
Şimdi sen şunu yap.
Ben bir şey yapamam.
Niye ya? Çete yazacaksın çete.
Şöyle yaz.
Abi yazamam ben şu an.
Ya niye yazamıyorsun lan Craftrise'a?
Abi bir de bana da yeni açarsan.
Lan yayınıma gir, yayınıma, internet gidiyor. Dur şunu et yapak da ne olur ne olmaz kanalın ağasını.
Ama tutuldum yaklığında.
Koş katla. İnşallah katlamazlar.
Bannet.
Dur ben şuradan ineyim. Şuradan atlasam bir şey olmaz. Öldürmüşüm.
E O P Unban Z Ciro.
Lan toprak.
Ha,
Hadi ya sen de yaz. Benim V I P'm bile yok. Yazdığım belli olmuyor.
benim de yok.
Lan hadi hadi yaz yaz. Dur bakayım. Bir magma olsun. Diğeri de
Ban
piston olsun.
ban.
Şuraya bir dörtlü karpuz inşa edeceğim. Şöyle bir hele hele yazayım da şey gelmesin. Ondan sonra herkes de açmaya çalışa-, açmaya başladı bir anda. Hay piston olmuyormuş. Piston olmuyorsa babu. Ben de babu. Şuradan toprak babu. Hop. Hop. Hop.
Lan Toprak yaz yaz. Sana attığımı yazsana. Toprak niye yazmıyorsun? Alo. Kimse gelmiyor. Balta var mı balta? Toprak bana balta geçsene bir tane. Kimse gelmiyor abi, başkasında oynayacağım.
Laneden sonra iki buçuk M tekli diyor sürekli katladı. Şu e, şeyden bak çok dolu şu an. Bu onun gibi imle değil ama. <laughs> Açtım Pythagor'u. sekiz M J R yeter bu kadar. Zümrüt demiş. Harbi mi? Var mı ki? Regen var mı? Battı berabere. Şehre eee Jarles bir M. Jarles nesin? Solid ben demiş. yirmi iki yirmi iki değil mi oğlum? Ahmet bekle bakacağım şimdi. yirmi sen. Bekle bakacağım. Ben bakarım şimdi dur. Tamam bakarım dur dur bakacağım. Bekle şunları oynayayım bakacağım. Bir dakika dur. Ee, üç yüz beş yüz K katladı. Aleykümselam. Bir dakika ben bir şu J R'ye bakayım.
Sonra iki buçuk M tek battı. on sekiz yirmi yemez oğlum. sekiz M J R yeter bu kadar. Zümrüt demiş. Harbi mi? yirmi iki atmış kanka, berabere batmışsın. Niye yalan söylüyorsun?
Bekle geliyorum ben.
Var mı? yirmi iki yirmi iki atmış. Arkadan sana çok fena sövüyorlar, ben sana söyleyeyim. A- Övgü dolu sözler gönderiyorlar akrabana, haberin olsun. Ee, Kayra dört yüz K <laughs> sus sus küfür etme. Kayra battı. Onem tekli mi kanka? Onem tekli mi? Sağ demiş. Ne mantıklı gelmedi? on sekiz sen. Oğlum bak sana şöyle söyleyeyim Kyoxi. Adamın bak hani ne dersin? Ben beşem battım, onem battım dersin ya. Şey diyor ki oğlum boyun çok. Adam diyor ki yirmi tane içtiği kafa battım ya falan diyor. Ee, beş yüz K katladı. Ha. Abi sen yayına bak. O yüz otuz milyon. Sen bir önceki yayına baksana. Ney? üç yüz K yapmama yardım ederim. Takviye yaparım yani. Yok yok birem de. Yayın sonu yardım ederim diyorum. Onem sağ de Python kapağı yeter. Adam hala içti kafa diyor ya. on beş sen şu an Python'u kapattım. Abi şansımı var ya tutayım böyle. on beşe on dört attım ve on M için attım bunu. Harbi yeter ya. Ee, üç yüz K Lane'den battı. bir M Yağız'dan. Yağız nesin? yirmi yedi kişi var lan. Yağız nesin? Neden? Beyler genele atın mesajları. Genele atmayanlara para atmıyor. Lan şu Yağız nesin? Yağız. Ahmet yirmi dokuz kişi var ama. Yağız çabuk. Yağız paranı geri atıyorum. Yazacağın yok senin. Hangisiydi ya bunun adı?
Geri attım paranı. Açtım Python'u. Lan iki M. iki M tekli dedi. Battı. on M sağ demiş. on yedi. Adam hala işte kafa diyor ya. Al işte Ahmet. Tamam yirmi. Az daha onda batıyorum sandım. Bir dakika, on M'den başka başka yok. Açtım. Lane beş M onunu satayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye. Bir bir e, F iki aldım. Bir tane daha.